Bi Dinle kanalının yeni videosundan herkese merhabalar. Son 2 ayda kırılmış en güncel, en garip rekorları sizler için derledik. İyi seyirler dileriz. 10 numara Dalibor Jablanovic. Sırbistanlı bu genç bu ay garip bir rekora imza attı. 2 dakika içerisinde 31 adet çay kaşığını yüzünde dengede tuttu ve adını listeye yazdırmayı başardı. 9 numara Boris Milosic. Hırvatistanlı Boris bu ay kırdığı rekor ile tek nefeste en uzun su altı yürüyüşünü yapan erkek oldu. Yaklaşık 3,5 dakikada 96 metre yürüyüş yapan Boris, Rekorlar kitabındaki yerini aldı. 8 numara Nela Ziser. Yeni Zelandalı Nela, 1 dakika içerisinde en çok nugget yiyen kadın olarak Rekorlar kitabına girdi. Bu süre içerisinde 16 adet, toplamda 298 gram nugget yemeyi başardı. 7 numara Gary Dashiell. Amerikalı Gary'nin rekoru biraz garip. Sakız kağıtlarını katlayıp birleştirerek bir zincir yapıyor. Bu işi aralıksız 54 yıl 10 ay boyunca yaptı. Onu kitaba sokan rekor ise bu zincirin 32.555,68 metreye ulaşması oldu. 6 numara Muhammed Rashid. Pakistanlı Muhammed, havaya atılan kil hedefleri yumruklayarak bu listeye girdi. 1 dakikada 62 adet kil hedefi havada yumruğu ile imha etmeyi başardı. 5 numara Martin Rees. Martin, illüzyonun yeterince dikkat çekmediğini düşünmüş olacak ki daha fazla ne kadar garipleşebilirim diye sınırları zorlamak istemiş. Suyun altında 3 dakika içerisinde 28 sihirli numara yapan Martin, illüzyon sanatında çıtayı biraz yükseltmiş. Şimdi sizi Martin'in kısa gösterisiyle baş başa bırakıyoruz.
4 numara Andrea Mee. Bu İngiliz hanımefendinin rekoru da oldukça ilginç ve ne gerek var cinsinden. Rekorunun adı popoda 3 dakika boyunca hula hop çevirmek. 3 dakikada kaç kez çevirdiğini bilmiyoruz. Ancak rakibinin olduğunu da düşünmüyoruz. Neyse, sıradakine geçebiliriz. 3 numara Evnika Sadvakosova. Kazakistanlı bu gencimizin rekoru kendini tebrik ettiren cinsten. 1 dakika içerisinde en çok yumruk atan kadın unvanını aldığı rekorunda 1 dakika içerisinde 654 yumruk atmayı başardı. 2 numara Thomas Butler. Thomas, Güney Afrika'da kırdığı bu rekorda izleyenleri kendine hayran bıraktı. Bir güvenlik ipine bağlı olarak yaptığı bu denemede 50 metre ipi 3 dakika 19 saniyede tırmanan Thomas ciddi bir rekor ortaya koymuş oldu. 1 numara Terry Grant. Bu rekora ne diyeceğimizi pek bilemedik. Dönen bir aracın tekerleğini 3 dakika 10 saniyede değiştiren Terry bizleri çok şaşırttı. Gösterisiyle sizleri baş başa bırakıyoruz. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.